Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün iki tane Poppy Playtime karakterin kodlarını, kodlarını göstereceğim. İlk önce Bron'unkini göstereyim. sekiz yüz on bir doksan beş yüz kırk dört seksen bir yazdığınızda ee, niye görünmedi? Görünmedi ya. Siz denersiniz oyunda. Ben size gösteriyorum sadece. sekiz yüz on bir doksan beş yüz yetmiş yedi seksen sekiz yazdığınızda da paltolonu oluyor. seksen dokuz altmış yedi on dokuz yetmiş üç yetmiş üç doksan altı yazdığınızda da saçı oluyor. altmış doksan sekiz otuz altı üç yüz altmış altı ve sekiz yazdığınızda da kafası oluyor Bron'un. on yedi yüz otuz üç dört yüz yirmi iki sıfır kırk altı yazdığınızda da Bron'un gözleri böyle oluyor. İstiyorsanız da az önce gösterdiğim gibi de durabilir. Siz nasıl istiyorsanız. Nasıl isterseniz öyle olabilir Bron karakteri. altmış doksan sekiz otuz yedi otuz yedi altmış dokuz yazdığınızda da Bron'un kuyruğu oluyor. Bence çok havalı Bron oldu. Sizce? Yoruma beklerim. Elleri de böyle olabilir istiyorsanız. O size bağlı.
Böyle yapabilirsiniz karakterinizi. Sıradaki koda geçeceğim. Sıradaki kod kodu elli bir altmış üç dokuz yüz altmış dokuz yüz on bir sekiz yüz yirmi üç yazdığınızda Cat Bee'nin şu şeyi oluyor. Aa, bu göz nereden çıktı? İyi de ben göz istemedim ki. Göz çıkmış. Neyse. seksen doksan sekiz beş yüz beş yüz yetmiş bir beş üç yazdığınızda da Cat Bee'nin kıyafeti oluyor. Pantolonu da seksen dokuz yüz seksen beş iki yüz yirmi sekiz pardon dokuz yüz seksen beş seksen iki sekiz yüz otuz üç yazdığınızda da Cat Bee'nin pantolonu oluyor. doksan iki üç yüz doksan dokuz sekiz yüz yirmi iki on iki yazdığınızda da Cat Bee'nin ağız kısmı oluyor. yetmiş dört üç yüz altmış altı on yedi beş yüz doksan üç yazdığınızda da ağzı böyle oluyor. seksen iki sıfır yedi dokuz yüz altmış bir altı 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 yazdığınızda da kanatları oluyor.
Daha çok böyle kodlar istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara beklerim. Sizi seviyorum. Cat Bee kaçar. Diğer videolarımı da beğenin. Bir tane Sarı'nın Hikayesi adlı video atmıştım. Onu da gidip beğenin. Videolar arasında o Sarı'nın Hikaye videosu da var. Onu da beğenirseniz sevinirim. Sizi seviyorum. Dediğim gibi. Cat Bee kaçar. Yorumlara beklerim.